Maraş'ta çocuklarla oyun oynayıp onların acılarını paylaştı. Aynı zamanda Kızılay gönüllüsü olan Afrikalı öğrenciler yardım çalışmalarına da destek veriyor.
Kimi Gambiya'dan, kimi Nijerya'dan geldi. Afrikalı gençler depremzede çocuklara oyun arkadaşlığı yapıyor.
Buradaki insanlarla gelip bir ortaya onların acılarla paylaşarak inşallah bu şekilde onların acısını da indirmeye çalışıyoruz. Tabii ki buradaki bir çocuklar da var. O çocuklarla oyun oynadık. Zaman geçiriyoruz onlarla.
Gambiyalı Abdullah Amadu'ya, Nijeryalı Hüseyin Ahmet ve Burkina Fasolu Hamza İdrisa, Bartın Üniversitesi'nde eğitim görüyordu. Afrikalı 3 genç 6 Şubat'ta meydana gelen depremler sonrası örnek bir karar aldı. Kızılay gönüllüsü olan üniversiteli öğrenciler Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesine gitti. Afrikalı gençler afetzede çocuklara sosyal etkinliklerde eşlik ediyor. Öğrenciler çadır kentlerde düzenlenen sosyal aktivitelerde çocuklara oyun arkadaşlığı da yapıyor. Kızılay gönüllüsü olan Afrikalı öğrenciler ilçede yürütülen yardım çalışmalarına da katılıyor.
Depremde on binler